Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir patlıcan yemeği tarifi vermek istiyorum. Döküm tencerede yapacağız. Şöyle patlıcanlarımı doğradım. iki adet tuzlu suyun içerisinde limon ve tuz ektiğim suyun içerisine koydum. Onlar bir kenarda bekleye dururken ben diğer malzemelerini kavurmaya başlamak istiyorum. Öncelikle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar sade yağ, tereyağı, sıvı yağ, hangisini arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Tenceremize ekliyoruz. Daha sonrasında iki diş sarımsağı küçük minik minik doğramıştım. Ve bir veya iki tane de orta boy kuru soğanı yine aynı şekilde doğrayalım küçük küçük. üç dört tane yeşil sivri biber doğrayalım. Hepsini beraberce tenceremize koyup kavurmaya başlayalım. Daha öncesinde e, haşlanmış veya kavrulmuş etiniz varsa onu kullanabilirsiniz. Eğer etsiz yapacaksanız bu şekilde yapacaksınız. Etli yapmak isterseniz önce eti kavuracaksınız, pişireceksiniz. Daha sonrasında da bu malzemeleri ekleyeceksiniz ve kavurmaya devam edeceksiniz. Ben etimi daha öncesinde haşlamıştım düdüklüde on on beş dakika kadar. Şimdi suyunu süzerek ekleyeceğim. Takriben iki yüz gram kadar da et var burada, dana eti var. Bir müddet sebzeler kavrulduktan sonra eti de ekleyerek hepsini beraberce dış yüzeyleri kızarıncaya kadar kavurmaya devam edeceğiz. Ara ara başında durarak tabii ki. Daha sonrasında yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçasını ekleyip şöyle bir dakika kadar karıştıralım, kavurmaya devam edelim. Üzerine etin suyundan bir, bir buçuk su bardağı kadar diyebilirim ama iki yüz milimlik su bardağıyla, yani yaklaşık olarak bir üç yüz mililitre kadar su ekleyip şöyle bir karıştırıp tenceremizin kapağını kapatalım ve sebzelerin bir müddet daha pişmesini sağlayalım. Etin de pişmesini sağlayalım böylelikle. beş dakika sonra artık suyunu süzdüğümüz, yıkadığımız patlıcanları ilave edebiliriz.
Düzgünce yerleştirelim. Kısık ateşte, orta ateşte o biraz şöyle tıkırdaya dursun. Biz o arada iki adet domatesin kabuklarını soyalım ve onları ekleyelim küp küp doğrayıp. Patlıcanların üzerine yayıp o şekilde bırakalım öncelikle. Sulanıp suyunu üstten alta doğru bırakması için böyle bırakıyoruz. Sonrasında bir çay kaşığı, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyelim. Ve tencerenin kapağını kapatıp pişmesi için bırakalım. Şöyle takriben, e, yarım saat kırk kırk beş dakikada pişecektir. Bir on on beş dakika sonra kapağı açıp komple karıştıralım ki, e, patlıcanlar ve diğer sebzeler de baharatları, tuzu çeksin. Domatesler de karışıp daha güzel içerisinde pişsinler. Üstünde böyle haşlama gibi kalmasınlar. Görüyorsunuz bayağı bir sulanmış. Aslında eklediğimiz suyu o tekrar pişirme aşamasında bayağı bir çekmişti farkındaysanız. Şu görmüş olduğunuz su sebzelerin artık patlıcanın bıraktığı su. Kapağını kapatıyoruz. Dediğim gibi patlıcanlar hafif yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Çok fazla da, e, pişirmeyin. Orta bir ateş yeterlidir. Tıkır tıkır pişsin orada. E, daha sonra ocağı kapatıp dinlendirdikten sonra yanında güzel bir pirinç pilavıyla servis yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.